Test merkezine sonucumuzu almaya geliyoruz. Gördüğünüz gibi negatif çıkmış. yedi yirmi uçağıyla on dakika rötarı var Londra'ya uçmak üzere. Uçaktakilerin önüne geçip e, gümrükten hızlıca geçmeyi başardım. Ama Heathrow'u da bu kadar boş hiç görmemiştim. Yaklaşık bir de beş dakika seyahat yaptıktan sonra Terminal beşe ulaştım. Terminal beşte Yunanistan'ın istediği belli e, formlar vardı. Onları sordular. Onları da gösterdim. Bugün gümrük işleri, polis işleri hepsi halloldu. Yaklaşık üç saat sürdü. Evet, Lefkada'dan ayrılıyorum. Bütün işlerimi ancak çarşamba günü Lefkada'dan çıkış bir kanal gibi. Gördüğünüz gibi sıra sıra sancak taraftan e, tekneler ilerliyor. Çok dar bir kanal bu. Çok enteresan. İki tarafı da su, ortada bir kanal. Yelken dedik. İlerliyoruz. Bu arada küçük de olsa ilk balığımızı yakalamak kısmet oldu. Arkadan bir kaşık attım. Yunanistan'ın bu sahilleri gerçekten yelken yapmak için çok müsait. Çok güzel bir rüzgar çıktı. Yelkenler tabiri caizse coştu. Herkes yelken açtı. Tabii biz de fora yelken. Sanırım artık bir denizi hak ettik. Bizim koyları gibi olmasa da burası da hiç fena değil. Şimdi denize girdim çıktım. Deniz sıcaklığı gerçekten çok güzel. Sıcaklığı tam apazdan alıyorum. Sola yelken yaptığım için ikinci camadan da ana yelkeni açtım. Çok ufakta Cenova'da gördüğünüz gibi camaları var. Çok ufak.
Yemeği ettim. Gündüzden fırına attığım e, tavuklarım vardı. Balıkları yakalamıştım ama balıklar için yarın veya öbür güne planlama yaptım. Tavuklar malum çabuk bozuluyor. Demir attığım yer hakikaten e, enteresan bir yer. Var burada. Zaten kite yapıyorlar gördüğünüz gibi. Bir yer rüzgar yapmışlar yahu. Artık gün battı. Ama hala rüzgar bitmedi. Şiddetli devam ediyor. yirmi yedi Ağustos sabahından günaydın. Burada güneş tabi biraz daha geç doğuyor. Ee, şu an altı buçuğa yaklaştı saat. Ben dört gibi yola çıktım. Şu an hala hava müsaade ederken sandviç değil de bir kahvaltı edebileceğim sanırım. Feta peynirli. Evet, Trikopis Köprüsü'ne geldik. Bu e, Rion ve Antrion kasabalarını, dolayısıyla Yunan anakarasıyla Mora Yarımadası'nı birbirine bağlıyor. Trizonya Adası'nın yerleşim yerlerine geldik. Burada bir küçük bir koy var, plaj da var. Korint'ten önce e, son geceleyeceğim yer olan Galaxity'ye geldim. Günaydın. Sivrisinek haricinde güzel uyumuşum. Galaxity'den halatları çözdüm. Ayrılıyorum. Gerçekten güzel bir yer burası. Benim hoşuma gitti. Gerçi fazla dolaşamadım <laughs> yorgunluktan ama e, çok Evet, hedef Korint. Kendine Korint kanalına vardık. Şu an e, tekneler sıra bekliyor gördüğünüz gibi. E, şu an karşıdan gelen tekneler çıkacaklar kanaldan. Ondan sonra bizler gireceğiz. Ben de birazdan yelkenimi indireceğim ve İyon Denizi'nin lacivert sularına veda edeceğim. Yelkenlerimizi indirdik. Korint kanalına doğru giriş yapıyorum. Korint kanalından merhaba. Korint kanalındayım.
İleride girdiğim yer. Son tekne olarak kanala girdik. İlerliyorum. Kanalın uzunluğu altı nokta sekiz kilometre. Yani üç buçuk mil kadar, dört mile yakın bir uzunluğu var. Yarım saatte geçişi tamamlayabiliriz diye düşünüyorum. Ee, bin sekiz yüz doksan üç yılında yapılmış bir kanal. İnsan yapısı, doğal değil. Çıkışta ödeme yaptım. yüz yirmi euro, euroluk bir ödeme oldu. Tabii teknenin boyuna göre değişiyor ödemeler. Evet. Ege Denizi. Evet, Ege'de de bir yirmi mil civarı yol yaptıktan sonra sanırım burada denize girmeyi hak ettim. Toplamda on iki saat yol yaptım. Burası Kolpos Adası. Attika Yarımadası'nın en ucunda bakın ne var. Deniz tanrısı kimdir mitolojide? Evet, Poseidon. Size deniz tanrısı Poseidon'u çektim, kapattım, baktım ki bir balık. Evet, Poseidon bana bir balık hediye etti. Bayağı da büyük bir balık. Atina kalkışlı, e, cruise'ların bol olduğu bir bölgeye geldim. Yunan anakarasındaki son uğrak noktam olan Olimpik Marina'dan ayrıldım. Burada mazot tedarikimi yaptım. İşte alınacak birkaç şey daha vardı. Onları da hallettim. Güzelce bir uyudum geceliğin. Artık yola devam. Arkadaşlar tam Ege'nin ortasındayım şu an. Ege'nin karşı tarafında güneş batıyor.
Güneş battı ama ayımız çıktı. Ay gayet güzel aydınlatıyor etrafı. Günaydın. Saat beş. En sakin Yunan adası diye geldim. Psara Adası. İnanılmaz bir şekilde saat beş hala gümbür gümbür müzik var. Bu ne enerji dostum. Ee, Alarga'da kaldığım yer burası böyle bu kadar. Ee, bugün şuraya kıştan kara yapmaya çalışacağım. Karaya inmeye çalışacağım. Psara Adası'nda alışverişimi yaptım. Şimdi limana doğru yürüyorum. Çok küçük bir ada. Acayip sakin, acayip huzurlu bir ada. Dünkü e, eğlence bir düğün varmış. O düğünden dolayı sabaha kadar eğlenmişler ama genel durum çok sakin. Daracık sokaklar. Günaydın. Sabah erkenden e, bu plajda denize girmezsem olmazdı. Şimdi artık Ege'nin güneylerinden ortalarına geçmeye başladığınız belli olmaya başlamış. Çünkü artık deniz suyu biraz daha serinlemiş. Ama hani denize girip hemen çıkmanızı gerektirecek kadar soğuk değil. Biraz çekim yaparken size çok komik bir şey söyleyeceğim. Burada çok enteresan bir şekilde köpekler beni gördüğünde havlamaya başlıyor. Ya çok enteresan, sakin duruyor hayvan. Beni görüyorlar birden hani ho, ya bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beşinci oldu. Artık köpek <laughs> görünce korkmaya başladı.
Midilli'nin güney ucundayım. Birazdan şu burnu dönüp yaklaşık bir dört mil daha yol yaptıktan sonra Midilli merkezine ulaşmayı planlıyorum. E, Midilli merkezinde ne yapacağım? Öncelikle e, pasaportuma bir çıkış damgası vurdurmak istiyorum. Biliyorsunuz sınırlarımız kapalı. E, ben Yunanistan'a girişimi İngiltere üzerinden yaptım. E, dolayısıyla bir de Yunanistan'dan çıkışım olması gerekiyor. Aynı şekilde teknenin de çıkışının olması gerekiyor. İleride başıma sorun çıkmaması için. Bununla alakalı e, bürokratik işlemlerle uğraşacağım. E, mümkün değil. Sabah dokuzdan önce tekrar bir şansımı deneyeceğim. E, olabileceği yönünde e, birkaç kişiyle görüştüm. E, ön fikir aldım. Yarın sabahtan uğraşacağım. Midilli'nin şöyle biraz içlerini dolaştım. E, açıkçası genel Yunan adaları gibi değil. Mimarisi bir kere e, kötü. Yani çok farklı. Hani bir yeknesaklık vardır genelde. O yok. Çok fazla motor sesi var. E, her tarafta arabalar, motosikletler. Ya bir sakinlik yok bu adada. Bir de çok fazla mülteci girmiş. Afganlısı. Bayağı bir zor ilerledi her şey. Ama e, hem teknenin çıkışını hem de kendi çıkışımı yaptırdım. Mutluyum. Hedef Ayvalık ve Türkiye. Türkiye çok canlı bir yer. <laughs> Oryantal yarışması yapılıyor burada. <laughs>
Geliyor. İki numaramız geldi. İki numara huzurlarınızda.
Hay Allah ya. Bu topraklarda böyle. Böyle.